Hepinize merhaba arkadaşlar. Eymen Efe ve Ertuğrul kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz Ertuğrul?
Bugün en güzel kombini yapan kazanır oynuyoruz.
Evet, şimdi ben Ertuğrul'un kombinini yapacağım. Ertuğrul da benim kombinimi yapacak. En güzel kombini yapan bin T L'nin sahibi olur. Bravo. Evet. Şimdi e, başlıyoruz. Ertuğrul benim kombinimi şimdi yapacak. Başlıyoruz.
Evet, şimdi gidiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, buradayım. Gördüğünüz gibi öyle. İçini göstermeyeceğim çünkü sonuçta haberim dolu. Özel çünkü. O zaman hepinize görüşürüz. Evet arkadaşlar, seçtim, şimdi gidiyorum.
Yaptın mı?
Yaptım.
Hadi bakalım.
Evet. Hemen.
O zaman fırlat eşofmanı ve üstüme gelsin.
Evet, kıyafeti açıyorum.
Oh.
Atıyorum. Evet, bunu da attım.
Ve şimdi siz puanlayın arkadaşlar.
Hemen böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir çorabımız var.
Evet.
Şirin Baba. Bunu atmayacağım. Bir şey olmaz. Böyle arkadaşlar.
İstiyorsan at giyeyim.
Tamam. Hemen atıyorum.
Ve
Kombinimiz böyle. Şirin Baba. Göstereyim Efe. Şöyle bir Şirin Babamız var. Şirin Babalı çorap. çorap.
evet, şimdi ben Ertuğrul'un için öyle güzel yapacağım ki var ya Ertuğrul, seninki bence biraz kötüydü.
İşte bunların hepsini ben buldum arkadaşlar.
Sana öyle güzel kombin hazırlayacağım ki.
Bir de bir şey unuttum. Bence onu da getireyim.
Tamam, onu da getir.
O zaman F U Natay.
Mamız.
Evet, geldim.
Evet, Ertuğrul geldi. Bakalım ne vermiş bana. Ne var burada?
Arkadaşlar bunun atkısını bulabildim sadece. Birisini de bulsaydım çok güzel olurdu. Şöyle kolye getirdim.
Tamam.
Sonra bir tane bere getirdim şöyle. Ay, atkı.
Kolye o kadar küçük mü? Neyse, F U.
Mamens.
Yeter.
Evet, şu anki kombinimiz birazcık öncekinden birazcık daha kötü oldu. Bence de kolyeyi taksaydık daha iyiydi.
Arkadaşlar, bence direkt şunu çıkartayım.
Ya bence bereyi çıkart. Yok, atkıyı.
Tamam, Ertuğrul'un kombinini gördünüz.
Atkıyı çıkart, kolyeyi tak daha iyi olur.
Tamam, takıyorum.
Evet, kombinim böyle.
Çok güzel. Şirin babalı çoraplar.
Şimdi ben sana öyle kombin hazırlayacağım ki var ya. Şok olacaksın.
Ne yaparsan yap.
Evet, şu an Ertuğrul'a kombin seçmeye gidiyorum. Evet. Geldik arkadaşlar. Şimdi ben Ertuğrul'a forma şey yapmayı düşünüyorum. Belki yapmam ama bilmiyorum. Neyse, aldığımda görüşürüz. Arkadaşlar mükemmel ötesi bir şey oldu şu anda. Şimdi takı gibi şeylerde bakacağım. Evet, mükemmel derecede güzel oldu. Eşofmanımız, tişörtümüz, kolyemiz ve şapkamız. Bunu ters takacak. Ters takınca daha güzel olacak. Evet, Ertuğrul'a götürelim. Evet, götürüyoruz. Evet, geldik. Ertuğrul, sana öyle güzel kon- kombin yaptım ki.
İşte burada neredesin? Ya şapka da abartma ya.
Şapkayı ters takacaksın.
Ver.
Arkadaşlar çok unutulmayacak bir şey unuttum. Hemen alıp geliyorum. Evet, alıyorum. Arkadaşlar alacağım şeyi söylüyorum. Tabii ki de gözlük alacağım. Hani şapkanın yanında gözlük olmazsa olmaz abi. Şapka takıyorsun, gözlük de takarsan müthiş olur yani. Hangisini alabilirim? Şunu almak istiyorum ya, şu. Çok iyi durdu gözüme. Bunu mu alsam şunu mu? Yok, bunu alacağım ya. Aslında şurada şöyle bir şey de var. Arkadaşlar tamamdır. Böyle bir şey buldum, bunu vereceğim. Arkadaşlar net ben kazandım zaten. Videonun sonunda kararları siz vereceksiniz. Birbirlerimize puan vereceğiz. Gözlükten nasıl gözüküyor? Normalde gözlükte.
Geliyor tombalarımız.
Bak.
Ya yeter ama. Benim de aklıma geldi. Sen bana aldırtmazsın diye düşündüm.
Ya Ertuğrul, ben sana niye aldırtmayayım? İstediğini alabilirdin. O zaman atıyorum. Evet Ertuğrul eşofmanını giydi şimdi. Tişörtü atıyorum.
Fırlat.
Evet, o zaman şapkayı atalım. üç, iki, bir. Yakala. Evet, şimdi kolyemizi atıyoruz. Hop. Arkadaşlar merak etmeyin, bir yerine gelmedi. Kafasına geldi gibi gözük gözüktü kolye. Merak etmeyin. Burada Ertuğrul sapasağlam turp gibi.
Tum.
Gözlük atıyorum.
Tulumba.
üç, iki, bir. Arkadaşlar benim kombinim.
Kendime şuradan bakmak istiyorum.
Benim kombinim. Ben bu işten çok anlıyorum. Bir bana bakın, bir de Ertuğrul'a bakın.
Her yer mavi gözüküyor. Şunu bir taksana.
Ertuğrul takmama gerek yok ki bak. Arkadaşlar da görsün hatta. Böyle gözüküyor yani. Gerçekte böyle, şu an gözlükte böyle.
Tamam ver.
Evet. Şimdi puanı ben sana puan vereceğim.
Ya sence, bence seninki yüz kat daha iyi.
Tamam, sen bana puan ver.
Yüzde doksan dokuz buçuk.
yüz üzerinden mi veriyoruz?
Evet.
Tamam.
Yüzde doksan dokuz buçuk.
İstiyorsan ilk ben de verebilirdim.
Yüzde doksan buçuk. Doksan dokuz buçuk mu?
Buçuk yok. Tam ver.
Tamam o zaman doksan veriyorum ama mesela dışarıya çıkarken çorap giyilir. O yüzden sen çorap getirseydin.
on puanı oradan kırdın yani.
Evet.
Tamam. Ben de üstümdeki kombine çorap bile getirdin.
Bereyi tak.
Çorap bile getirdin. Bere bile taktırdın. Kolye bile taktırdın.
Bayağı bir soğuk çünkü.
Evet. Benim sana puanım.
seksen beş olur bence.
Benim de doksan ya. Sen de çok iyi kombin yaptın.
Eşit abi bence de. Bence de.
Evet, eşit. Siz yorumlarda belirtin.
Çıkartayım.
Belirtin. Bak kim, kim kazanacak.
O zaman ikinci kombine geçiyoruz. Evet.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada ikinci kombin dedi de ikinci kombin maalesef olmayacak. O da part ikide, part ikide gelebilir.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız belki Eymen Efe isterse falan gideriz böyle Minecraft'ta Eymen Efe bana parkur hazırlar, ben onu geçerim.
Evet.
Eymen Efe, ben ona parkur hazırlarım, Eymen Efe onu geçer.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Abone olmayı,
Like atmayı
bildirimleri açmayı
ve yorum yazmayı.
unutmayın.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Hepinize.
Bay bay.